Önceki iki bölümde Bayan Limon'u yenmeyi denemiştik ama başaramamıştık. Önce Bayan Limon bizimle taş kağıt makas oynayıp elimizi ve gözümüzü bizden almıştı. Daha sonra Bay Domates'ten yardım aldık ve daha önce onu yok etmeyi başardığımız bıçağı alıp Bayan Limon'a sapladık. Ama Bayan Limon Bay Domates'ten de güçlüydü ve bu bıçakla da yok olmamıştı. İki kez başarısız olmuştuk. Peki onu nasıl yok edebilirdik? Bayan Limon'un tüm sorularını yanıtlamayı başarırsak acaba onu yenebilir miydik? Bugün hem Bayan Limon'un tüm sorularını yanıtladığımız oyun sonuna hem de yeni bir gizli sona, yani iki farklı sona ulaşacağız. Bu iki son oyunun hikayesiyle ilgili de çok önemli sırları açığa çıkaracak. Yeni bölümün hızlıca gelmesi için aşağıdan videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. En son Bayan Limon videosuna bir günde yedi bin dört yüzden fazla like attınız ve videoyu trend yirmi beşe kadar çıkardınız. Desteğiniz için çok teşekkürler. Şimdi arkanıza yaslanın ve hazırlanın. Bayan Limon'un karanlık dünyasına doğru yola çıkıyoruz. Bayan Limon'u yenebilmek için öncelikle Bay Domates'i sadece bir el oynamamız gerekecek arkadaşlar. Bir ya da maksimum belki iki tur olabilir.
I am very glad that you decided to help me.
Çünkü buradaki bazı eşyalar diğer tarafta Bayan Limon'da işimize yarıyor arkadaşlar.
I would like you to feed me, because I'm very hungry, and I can't eat on my own.
Mesela makas işimize yarıyor. Hani bazen ileriki bölümlerde
I want to eat some chocolate.
şeyler geliyor, sarmaşıklar geliyordu hatırlarsanız.
I want salami.
O sarmaşıkları bunlarla salami. Al sana salami. Buradaki şeyi, sarmaşıkları bu makasla kesebiliyorsunuz.
I want some tomato soup.
Bol bol makas lazım.
I want a bacon.
Bir de arkadaşlar burada şeker vardı hatırlarsanız.
I want some chocolate soup.
Şu şeker. Bu şeker Bay Domates'in sinirini düşürüyordu.
I want some carrot soup.
Aynı şekilde Bayan Limon'un sinirini de düşürüyor ama sadece bir kere yiyebiliyorsunuz.
I want an egg.
İkinci kez yiyemiyorsunuz.
I want to eat some French fries.
O yüzden bir tane şeker, kalanıyla da bol bol makas alacağız.
I want some sauce.
Some sauce çok güzel diyor bunu. Sosunu da verelim.
I want a cucumber.
Buradaki eşyalardan bakın mesela makas işe yarıyor diğer tarafta.
I want a carrot.
Sonra fener işe yaramıyor.
I want to eat some salad.
Denedim ben hepsini. Siz hani oynuyorsanız denemeyin tekrar. Şu ses normalleştirici.
I want sushi.
Bu bazen Bay Domates'in sesi bozulduğu zaman kullanılıyordu.
I want some sauce.
Bu da yine Bayan Limon'da kullanılmıyor. Çünkü öyle bir sesi bozulması gibi bir şeyi yok.
I want chicken.
Yani orada görünmüyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Hiç göremiyorsunuz. Yani fener ve ses normalleştirici dışında işte şeker, bıçak, makas vesaire gibi şeyleri kullanabiliyorsunuz.
I want pepper. I want to eat some chocolate.
Bir de şöyle gizli bir kart var.
I want a glass of water.
O gizli kart da tabii nasıl olacak bilmiyorum. Bugün oyunu bitirmeye çalışacağız.
I want some spaghetti.
Yani tamamen yenmeye çalışacağız Bayan Limon'u.
I want fish.
Ve aynı zamanda da dediğim gibi gizli bir tane de son var yine.
Okay, I am full for now.
O sona da ulaşacağız. İkisi de hikayeyle ilgili önemli şeyler verecek bize.
Visit me when I will be hungry again. See you later. Welcome to my game, buddy.
Şuradan hemen şuraya gelelim. Şuradan bir tane şeker alacağım. Kalanıyla şuradan dört tane de makas alalım. Bundan alabildiğimiz kadar alalım. O, bay-, o dokuz tane alınıyormuş zaten, tamam. Başka bir şey şu anda alabiliyor muyuz? Şu an alamıyoruz. Bak şunları da alayım size göstereyim bak. Belki merak eden vardır. Fener ve ses normalleştiriciyi de aldım. Şimdi Bayan Limon'a geçelim. Bu ikisini orada hiç göremeyeceğiz bile. Hemen şimdi Bayan Limon'a geçiyoruz. E, toplamda bu oyunun beş tur olduğunu düşünüyorum ben.
Oh. Hello there, and welcome to my class. It's a place where I test young minds like yours, and try to find out how smart people can
Ve ilk iki üç turu kayıpsız bitirebilirsek ondan sonrası kolay olur. Bakın şuradan eşyaları göstereyim.
Ses normalleştirici ve fener yok bakın, görüyor musunuz?
Actually be, and reward them, if they are worthy.
Ama makas var, şeker de var.
So, let's find out how smart you really are.
Ama o diğerleri yok.
Let's get started.
sıfır çarpı beş sıfır.
Awesome. Let's continue.
Devam edelim. yirmi altı eksi on. on altı.
Good job. The next problem is
Buraları hızlı geçelim mümkün oldukça. on bir artı yirmi altı. otuz yedi. Matematikle aranız nasıl arkadaşlar?
awesome.
Bir yazabilir misiniz yorum kısmına?
Next up.
yirmi dokuz eksi on dört.
You are right.
Ben severim bu arada matematiği ama burada mesela geometri soruları çok zor.
Let's continue.
Gerçekten geometri çok zorluyor.
Awesome. Next.
yirmi dört artı yirmi sekiz elli iki.
Awesome. Next.
Matematik soruları kolay oluyor. Yani sadece işlem matematik dediğimiz ya.
Awesome. The next problem is
dört işlem soruyor. Onlar kolay. Ama geometriler karışıyor.
you are right. Let's continue.
Onun dışında hafıza falan bazen karışabiliyor. Gene hafıza da çok zorlamıyor ama şey beni çok zorluyor, geometri.
Awesome. Next up. You are right.
Size en çok hangisi zorluyor onu da yine yoruma yazabilirsiniz.
Okay, that's all for now.
Tamam, ilkini kayıpsız atlatabildik.
Let's continue after you get some rest. See you soon.
Şimdi buradan acaba şu artifacts'ler içerisinden bir şeyler alabilir miyiz? Güzel bir şeyler. Neyse şu anda bunu alabiliyoruz. Bu neymiş? Bir iyi şans getirdiğine inanılan bir şeymiş arkadaşlar. Hadi bunu alalım ya. Bakalım ne işe yarayacak ben de bilmiyorum ama bir tane artifact almış olduk. Bize iyi şans getirecekmiş. Belki hep matematik sorusu falan mı sorar? Ya da belki olumsuz etkiler çok fazla gelmiyor olabilir mi?
Welcome back.
Aa, böyle bir şey geldi.
Let's continue.
Neymiş bu?
The next subject is math.
otuz beş yazıyor üstünde. Ben de ilk kez deniyorum bu arada. Matematik tamam. on dört çarpı dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, üç, yüz yirmi altı.
Awesome. Next up.
Tamam güzel. O kadar şey yapma, zorlama ya. Biraz daha kolay sorarsa ne olur.
You are right. Let's continue.
Tamam şimdi şu ne? otuz beş diyor. otuz beş yıldız diyor. altmış altı.
Awesome.
otuz beş yıldıza ulaşınca bir şey mi olacak acaba?
Next.
kırk.
Good job. The next subject is geometry.
Devam. kırk. Geometri kırk yapar. Geometriye geldik. İşte en zoru bu. Abi bunu hiç bilmiyorum. Keşke biraz, biraz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yapalım.
Awesome.
Aa, on iki yaptım ve tuttu ha.
Next up.
Gerçekten bir, iki, üç.
Good job.
Gerçekten birinciyi salladım bu arada.
Next.
bir, iki. Şu elips ya, değil mi? Bunlar elips arkadaşlar. Burada iki tane var bence. Değil mi? Bence iki.
No. The next problem is
Niye ya? Orayı tam daha önce de yanlış cevap verdim çünkü buna. bir. Gerçi bu, bu üçgenin çeşidi aynı değil. bir, iki bu galiba. Ya burada üçgen mi soruyor? Çünkü şu üçgen ne? Bak şu üçgenle diğeri aynı değil.
no.
Tamam değil işte bak yanlış yapıyoruz burada.
Next up.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Orada demek ki üçgeni soruyor sana. Yani ikizkenar ya da eşkenar üçgen öyle bir ayrım yok demek ki.
That's wrong. The next subject is attention.
Attention yani dikkat, tamam. Şuraya hemen bakalım. Bu boşa gitti. Şuna bakalım. Bu da boşa gitti. Bu.
You are right. The next problem is
Güzel. İlk iki turu kayıpsız geçebilseydik güzel olurdu arkadaşlar. Bu arada ne iyi şansı getirdi bana onu da bilmiyorum. Yani iyi bir şans getirdi mi?
you are right.
otuz beş diyor.
Next.
otuz beşte ne olacak acaba? Yani otuz beş şu B.
Tamam B.
Good job. Let's continue.
otuz beşte bir şey mi verecek bana? Ödül falan ver. Bu, bu değil. Şu B.
Awesome. Next.
Tamam otuz iki bir tane daha var. Sonra otuz beş olacak. Sonra ne olacak? Onu merak ettim. Tamam bu.
You are right. The next subject is math.
Evet otuz beş. Ne yapıyoruz? Matematik. Evet otuz beş yıldızım var. Nasıl kullanabiliyor muyum? yirmi yedi.
Awesome.
Bir şey mi veriyor bana otuz beş?
Okay, that's all for now.
Nedir anlayamadım ama neyse.
Let's continue after you get some rest.
Almış olduk. Bir faydası vardır herhalde.
See you soon.
Şu anda herhangi bir şey alabiliyor muyum? Şuradan bir iki tane item falan alayım olmazsa. Şundan mı alayım? Şundan alalım. Bir iki tane. Bir de hile kağıdı alalım bir tane de. Tamam böyle devam. O iyi şans getiren şey bir işimize yaradı mı ya? Çok bir işimize sanki yaramadı arkadaşlar ama neyse olsun.
Welcome back. Let's continue.
Ha otuz diyor bu sefer.
The next subject is memory.
Bu neymiş acaba ya? Ben anlayamadım ne olduğunu arkadaşlar. Çözebilen varsa lütfen yoruma yazsın. Gerçekten ben anlamadım ne olduğunu. Üçgen, yuvarlak, kare kare. Bu doluydu. Şu çizgi, bu çizgi, bu doluydu.
You are right. The next problem is
Neydi acaba ya? Şunun olayı nedir? Bir şey yapabilsek çok iyi olur da. Ne olabilir anlayamadım. Çünkü oradaki yıldız fark ediyor. Bu yıldızın fark etmesi bir anlamı olmalı ama
Awesome. The next problem is
yani otuzun üstündeyken mesela otuzun altına düşmesini mi engelliyor yıldızın acaba? Öyle bir şey olabilir mi? Yuvarlak yuvarlak kare üçgen miydi? Yuvarlak yuvarlak kare üçgen şöyle.
Good job. The next problem is
Tamam devam. Üçgen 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 kare. Birinci dolu üçüncü çizgi. Üçgen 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 kare. Tamam bu kolay. Üçgen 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 kare.
You are right.
Güzel.
Next up.
Sıradaki o yuvarlak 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 yuvarlak. İkinci çizgi dördüncü dolu. İkinci çizgi dördüncü dolu. Şöyle.
You are right. The next subject is geometry.
Tamam devam. Bir sonraki konu. Aha geldik geometriye. Şuradan hile kağıtlarımızı çıkaralım. Tamam şimdi bir, iki, üç. Abi bu elips ama ya. bir, iki. Bir dakika bu kaçmış cevabı ya? üç.
Awesome. Let's continue.
Üçüncüsü nerede onu göremedim ama neyse. bir, iki, üç. Bu mesela üç. Bak bu çok belli.
You are right. The next subject is memory.
Bu tamam. Tamam yine hafıza güzel. Üçgen, üçgen, kare, üçgen. Bir tek ikincisi dolu. Onun dışındakiler boş zaten. Üçgen, üçgen, kare, üçgen. Üçgen, üçgen, kare, üçgen şöyle.
You are right.
Tamam güzel.
The next problem is
Tamam. Yuvarlak, yuvarlak, üçgen, yuvarlak. İlk üçü çizgi. Tamam. Üçgen, üç, e, üç, bir dakika. Üçgen, yuvarlak, yuvarlak, üçgen, yuvarlak mıydı? Neydi abi?
Awesome. Next up.
Doğru bildim ama nasıl doğru bildim gerçekten hatırlayamadım. E, yuvarlak, üçgen, kare, üçgen, kare miydi? Yuvarlak, üçgen. Bir dakika, bu kareydi galiba şöyle. Şu üçgen, şu kare miydi?
Good job. The next problem is.
Tamam, güzel. Yuvarlak, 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 yuvarlak. Tamam, süper. Birinci dolu. Şu çizgi, bir de sonuncu mu çizgi? Şöyle.
Good job. The next problem is.
Tamam, güzel. Kare, kare, yuvarlak, kare. Ee, şu çizgi, şu dolu, şu çizgi.
Good job. Let's continue.
Tamam. Yuvarlak, yuvarlak, üçgen, kare. Tamam, bu dolu. Şu çizgi, şu çizgi, şu dolu.
You are right.
Tamam, süper.
The next subject is attention.
Bir sonraki konu attention. Şunu kullan. Bu değil, B. Evet, doğru.
Good job. Next up.
Şu, evet, A'ymış. Abi ama yani hepsinde şey koyulmaz ki ya.
Good job. The next problem is.
Ama hepsinde koyuyorsun abi. Ben nasıl yetiştireyim o kadar şeyi? Ya B ya C herhalde.
Good job. The next problem is.
Salladım, tuttu yani. Abi hepsinde o kağıttan koymazsın, anladın mı ya? O kadar şeyimiz yok ki bizim. Paramız yok ki.
Good job. Let's continue.
Biraz, biraz fazla abartı zor olmuş bence. Şöyle, tamam, bu A.
Awesome. The next problem is.
Yani A mı?
That's wrong. The next subject is geometry.
Yanlış. Bir de yüzde elli gitti abi. Bak görüyor musun? Yani yüzde elli gitti. Bütün yıldızım gitti mesela. Şu an bittim yani. Mesela şu an bunu yaparak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
That's wrong.
Salladım, tutmadı.
Okay, that's all for now.
Şuradan şeker alacaktım ama ya yıldızım da yok ki şu anda.
Let's continue after you get some rest. See you soon.
Çok çok sıkıntılı gittik ya. Shop'a girelim. Item otuz item'ımız şeyimiz var. Şundan alabilirim ancak. Tamam, üç tane bundan alalım. Devam ama zor yani. Çok zor şu an. Gerçekten çok zor oyun.
Welcome back. Let's continue. The next subject is geometry.
Şuradaki şey ne işe yarıyor? Ben hiçbir şey anlamadım bu arada. Heh, geometri geldi yine. Hile kağıdım da yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
You are right. Next up.
İyi, doğru çıktı. Dur şu şekeri yiyelim mi ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
You are right. Next.
bir, iki, üç, bir de büyük olanı dersek dört.
Good job. Next up.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş.
No. Next.
Yapma. Kim bilir neydi? bir, iki, üç.
Awesome.
Çok zor be abi.
The next subject is math.
Gerçekten çok zor. Matematik. Al sana bir şeker vereyim. sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi dokuz.
Oh. I don't really like candies, but I will take one.
Al sana bir şeker.
I guess. Thanks.
Hmm, üç düştü.
Awesome. Let's continue.
Tamam, güzel, en azından hiç yoktan iyidir. iki, sekiz, on altı, yirmi altı, yirmi dokuz.
Awesome. The next subject is attention.
Dikkat. Tamam. Şuradan şöyle. Bu değil. B. Güzel.
Good job. Next.
Şöyle yapalım. Bu değil. Şunu yapalım.
No.
Sallayalım.
The next problem is
Şöyle yapsak bu değil abi. Bu değil. Şu o zaman.
You are right.
Tamam, güzel. on altı tane var ama bundan sonra galiba bir tur mu var acaba ya?
Next up.
Bu değil. Şu değil. Şu o zaman.
Awesome. The next problem is
İşte burada mesela bir tane şey olması gerekiyor ki hiç bilmiyorum, salla.
That's wrong. Let's continue.
Yanlış oldu tabii çünkü salladım. Ne yapayım abi? Ya bu baksana. Ya buna para dayandırmam mümkün değil, anladın mı? Mümkün değil bunu.
Good job. The next subject is math.
Göremiyorsun ki. Yani bir onar tane aspirin ve şey alman gerekiyor. Şundan alman gerekiyor ki şeyler olsun. sıfır, on iki.
You are right. The next problem is
Tamam, bunu, bunu şey yaparız, geçeriz ama sonrakini geçemeyeceğiz. on sekiz artı altı yirmi dört. Ah, yirmi dört de bu.
You are right. Let's continue.
Ağrı kesici falan lazım. Yani gerçekten çok zor. yirmi altı eksi bir yirmi beş bir.
You are right. The next problem is
Bu son tur olsa ne güzel olur da zannetmiyorum. iki artı on bir on üç eksi on üç sıfır.
Good job. The next subject is memory.
Memory tamam. Üçgen kare üçgen yuvarlak arkadaşlar. Üçgen kare üçgen yuvarlak. Tamam, şu çizgi şu çizgi bir de şöyle şöyle.
Good job. Next.
Tamam. Bu ne şimdi? Ee, şu şöyleydi.
You are right.
Ya abi bu ağrı kesici ya biraz gerçekten abartmış ya.
Let's continue.
Hakikaten abartmış yani oyunun zorluk seviyesini. Bu kadar olmaması lazım. Şu dolu, bu dolu. Şu çizgi. Bir de şu çizgi.
Awesome. Next up.
Yuvarlak, üçgen, kare, yuvarlak. Yuvarlak, üçgen.
Kare. Tamam şöyle Allah'tan orada şeyi şunu kullanmamıza gerek kalmadı.
You are right. The next problem is.
Yuvarlak değil mi sonuncusu? Aynen arkadaşlar. Sonuncu yuvarlak. İnşallah onu işaretleyebilirim. Ha, ama bunun şeyini göremedik ki. Şunun şeyini bilmiyoruz abi. Dolu mu acaba şöyle?
Good job.
Abi salladım var ya, görmeden salladım yani gerçekten.
The next subject is attention.
Lütfen başımız falan ağrımasın. Yapma işte bunu ya. Bunu yapma abi. Ne yapayım ben şu an? Yani buraları full sallamak zorunda kalıyorum.
Awesome.
Aha bildim.
Next up.
Gerçekten. Abi Allah yardım etti ve birkaç salladım soruyu.
You are right. The next problem is.
Bu değil. Bu da değil şu.
Awesome.
Tamam güzel.
Okay, that's all for now.
Tamam bitirdik bunu. Biraz biraz şey var ama
Let's continue after you get some rest. See you soon.
bunları yapabilir miyim bilmiyorum. Şimdi bir dakika shop'a bir girelim arkadaşlar. Shop'a bir girelim. Items. Buradan mecburen şimdi şundan biraz almam lazım. Şu. Sonra bundan almam gerekiyor. Bundan da almam gerekiyor. Yani bunun hangi birini alayım abi? Gerçekten hangi birini alabilirim? Bunu hiç almasam ve direkt en baştan cevabını bulup onu mu yazsam acaba ya? Öyle yapayım değil mi arkadaşlar? Şöyle yapayım. Bir tane de şundan alayım. Her zaman şeyde kalsın, hile kağıdında kalsın. Başımız ağrıyacak gibi olunca hemen cevabını göreyim, cevabını işaretlemeyi deneyeyim. Ne yapayım abi? Başka bir şansım yok yani. Çok zor, gerçekten çok zor ya. Ve bu kaçıncı denemem bilmiyorum.
Welcome back.
Bu son el olabilir.
Let's continue. The next subject is attention.
Şöyle hile kağıdında kalsın. Dikkat. Tamam bu A.
Awesome.
otuz beş. Burayı bitirirsek bitiyor olabilir arkadaşlar bu arada ama.
Next up.
Tamam bu da A. Biraz kolay ver bize be.
Good job. Let's continue.
Hmm, bu arada bende makas var. Bu makaslar bu sarmaşığı kesmeye yarıyor arkadaşlar. Ben bunu denedim daha önceden.
You are right. The next subject is math.
Matematik. Tamam. otuz dokuz artı otuz yedi, altmış dokuz, yetmiş altı, altmış altı, altmış bir. Tamam.
Good job. The next problem is.
Şimdi makas otomatik kesecek ona eğer şey olursa, üstümüze doğru gelirse. on dört çarpı sıfır sıfır, altı artı sıfır altı.
You are right.
Tamam, otomatik kesti.
Next.
Makas bu işe yarıyor işte. üç çarpı bir üç yani şey var mı? on iki artı üç on beş. O da burada yani. Ne yapayım abi?
You are right. The next problem is.
kırk altı artı elli üç eksi elli üç kırk altı. Tamam.
You are right. Next up.
on üç çarpı altı on iki on sekiz yetmiş sekiz yetmiş sekiz altmış sekiz altmış dört şu.
Yapma dostum ya.
Time's up.
Cidden mi ya?
The next subject is geometry.
Buldum cevabı ama üstünde kağıt var. Yapma bunu işte ya. bir, iki, bunu bilmiyorum. Kaç? on.
Good job.
on altı diye vallahi nasıl gördüm bilmiyorum.
Let's continue.
bir, iki, bir, iki, üç, dört herhalde değil mi?
You are right.
Çok iyi.
Next up.
bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş, altı, yedi.
You are right.
Çok iyi.
Next up.
bir, iki, üç,
Awesome. Let's continue.
üçtü tamam. Güzel. bir, iki, bir de şu küçük üçgen üç.
Good job. The next subject is memory.
Tamam. Hadi bir matematik ver. Memory de olur. Tamam, memory de olur. Olur olur. Kare, üçgen, üçgen, kare arkadaşlar. Kare, üçgen, üçgen, kare. Dolu çizgi, şu doluydu. Şu çizgi tam çok güzel, orada şey vermedi bana. Şu da doluydu.
You are right. The next problem is
Tamam. Hemen devam devam devam. Yuvarlak yuvarlak üçgen üçgen yuvarlak yuvarlak üçgen üçgen. Bu dolu. Şu çizgili, şu dolu. Bu da çizgili miydi? Şöyle herhalde.
awesome. Let's continue.
Tamam, bunu da kare üçgen kare yuvarlak kare üçgen, tamam süper, kare yuvarlak. Tamam çok iyi. Şuradan makasa gel.
Good job. The next problem is
Tamam, bir tane daha. Kare yuvarlak yuvarlak kare. Kare yuvarlak yuvarlak kare
You are right. Next up.
yuvarlak üçgen yuvarlak üçgen yuvarlak üçgen. Tamam. Yuvarlak üçgen yuvarlak üçgen.
Awesome. The next subject is geometry.
Tamam, onu da şey yaptık. Şeker yok değil mi? Geometri. Hile kağıdı. bir, iki, üç, dört mü bu? Yoksa üç mü ya? üç bence.
Good job.
Tamam üç. Tamam.
Next.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bu.
That's wrong. The next subject is attention.
Nasıl yanlış? yedi değil miydi? Yanlış mı bastım? Nasıl yanlış bastım? Burada bir şey yaptı bu arada. Bu şansımıza, şansla ilgili bir şey yaptı bize. Sonunda bir işe yaradı. Bir, bu değil. Bu B.
You are right. Next.
Hayır yapma. Makası seçemedim. Yapma dostum. Basamıyorum ya. Tüh. Diğer tarafta kalacaktı. Niye böyle bir şey yaptım? Hata yaptım ya. Neyse.
You need to be faster. Next up.
Lütfen artık salar mısın? Lütfen sal, tamam. Şuradan bakıyorum. A değil. B.
Awesome. The next subject is math.
Tamam, çok güzel. Makasımız var. Sorun yok. Tamam, matematik. altı kere iki on iki. dokuz eksi on iki eksi üç. Şu.
Good job. Next up.
dört kere iki sekiz. sekiz artı sekiz on altı. sekiz artı sekiz on altı. Tamam böyle.
You are right. Next up.
Bol makas lazım. Makası da Bay Domates'ten alıyorsun. on artı iki on iki eksi dokuz üç.
You are right.
Tamam.
Let's continue.
Devam. on bir çarpı yedi yetmiş yedi beş, beş eksi yetmiş yedi eksi yetmiş iki.
Awesome. Next up.
dokuz on sekiz yirmi yedi otuz altı kırk beş elli dört altmış üç yetmiş iki on dört eksi yetmiş iki, bir dakika. Abi yapamadım, eksi elli sekiz değil miydi?
Your time is up. The next problem is
Yapma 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 yapma. on bir artı iki çarpı dört. on bir artı sekiz on dokuz.
awesome. The next subject is geometry.
Bu arada bu şans şey yapıyor bize. on dörtmüş. Şuradan bu şans şey yapıyor bize ya.
You are right. Next up.
Ee, yanlış yapmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Awesome.
Çok güzel.
Next.
Tamam. bir, iki. Bir dakika, bunun cevabını bilmiyorum ya. Ama şey kalmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Good job.
altı diye salladım, tuttu.
Next up.
Tamam, çok güzel. Şimdi bir, iki, üç. Bir de büyük olan dersek dört.
You are right.
Çok iyi.
Let's continue.
kırkın üzerindeyse galiba şey olmuyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on iki falan yapalım. Bilmiyorum abi. Zaman yetmeyecek.
Good job.
Abi salladım var ya, böyle bir şey olamaz ya.
The next subject is attention.
Dikkat. Hadi. Hadi şunu da bilelim. Bu değil. B, B, B. Şuna bak. Tamam, B, B, B.
Awesome.
Güzel. Bitirdik.
Well, I think that's it. Congratulations.
Bitirdik mi?
To be fair, your performance was not the best.
Evet, bitirdik.
Don't get me wrong, it was alright, but it was so
Boring, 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 boring. Come on, let's have some fun.
Sıkıcı mı? Elini buraya getir ve bedava bir ödül al diyor. Elini buraya getir ve jumpscare yiyebiliriz arkadaşlar.
Got you. Entertain me, and try to not die too fast.
Çabuk ölmemeye çalış ve beni eğlendir diyor. Bu ne? Ne yapıyorum? Şu an ben bir şey yapmıyorum ki.
Şu an ha, ben kaçmaya mı çalışıyorum? Ya bu...
Get up. Please, get up.
Lütfen kalkma.
Don't die. I want to play with you some more.
Seninle biraz daha oynamak istiyorum.
Open your eyes.
Gözlerini aç. Açamıyorum. Ne yaptın bana? Ve oyuna tekrar girdiğimiz zaman da bu ekran çıkıyor arkadaşlar. Game over, yani oyun bitti anlamına geliyor ve parmaklarımız kesilmiş durumda burada. Şimdi de isterseniz bahsettiğim diğer sona birlikte ulaşalım. Şimdi de daha iyi diyebileceğimiz oyunun hikayesini biraz daha ortaya çıkaran sonu birlikte yapalım. Bunu da bir önceki Bayan Limon videosunun yorumlarında sizler yazmışsınız. Birçok arkadaşımız yazmış. Oyunun içerisinde lanetli bir kuru kafa var arkadaşlar ve bedavaya alınabiliyor. Bu kuru kafa da oyunun sonlarını değiştirebiliyor. Lanetli kuru kafa yerdeyken Bay Domates oyununun içerisinden satın aldığımız bıçağı Bayan Limon'a saplamayı bir kere daha deneyeceğiz. Ve bu sayede farklı bir sona ulaşıp ulaşamadığımızı da birlikte göreceğiz. Ben Bay Domates oyunundan bıçağı satın aldım. Bayan Limon'da da lanetli kuru kafayı aldım ve yere koydum. Şimdi de bıçağı birlikte saplayacağız. Bakalım neler olacak.
Well, you tried, to say the least. But you can't kill me with some random piece of metal that you found.
Aynı şeyi söyledi ama. Hmm, bir dakika. Aa, kafası parçalandı gibi.
There is no way you actually did this. I'm actually impressed. I could get rid of any knife, but even I can't get rid of this skull's curse.
Aa, işte bu kuru kafanın laneti.
This is incredible. I'm so proud of you. But all your efforts were in vain, because she definitely won't let me die like that.
Bizimle gurur duy tabi.
And that's a bummer.
O benim ölmeme izin vermez diyor.
Well, she's right.
Aa, inanılmaz.
I just can't let this happen. Greetings. Sorry for interrupting your little conversation, but life of this person is actually very important to me. You see, I live in this body too, so I just can't let her die.
İnanılmaz.
In this world, there are so many timelines, so many possibilities, so many realities.
Neler oluyor?
So, what if I will tell you that the reality where we are right now is no longer the one where you stabbed her, and the reality where you will be in a moment is the one where you never existed.
Hayır.
Isn't this exciting? So, let's change the reality once again.
Gerçeği bir kere daha değiştirelim. İnanılmaz bir son arkadaşlar.
Şu anda gerçeği bir kere daha değiştiriyoruz. Ne olacak? Gerçeği bir kere daha değiştirelim dedikten sonra yavaş yavaş üzerimize doğru geldi ve ondan sonra oyundan attı bizi ve tekrar girmeye çalıştığımız zaman şu anda giriş yükleme hatası ve hata mesajı player I D, yani oyuncu I D'si, oyuncu kimliği kayıp, kimliği yok gibi bir hata veriyor. Ve Bay Domates'e girmeye çalıştığımız zaman da yine aynı hatayı alıyoruz. Yani şu anda ne Bayan Limon oyununa ne de Bay Domates oyununa giremiyoruz arkadaşlar. Bu bölümde iki yeni sona daha ulaştık. Yeni bölümün hızlıca gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya bir tane like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şu an ekranda önceki Bayan Limon videolarımı da görebilirsiniz. O videoları da izlemediyseniz hikayenin tamamına hakim olmak için mutlaka o videoları da izleyin. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.